Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Sesin gelme ihtimalin az bu arada. Benim sesimi çok net alıyor ama başka bir şeyin <laughs> hiç sesini almıyor. Dış sesi neredeyse, yani dış dünya sesini çok az alıyor. O yüzden benim motor seslerimi falan çok az duyuyorsunuz. Şimdi gördüğünüz üzere şurada logosu var zaten. Dur kanka. Şu pislik bir R25'in dış çekimini alayım. Amaçsız Ali'nin motorunu ödünç çaldım. Uzun zamandır biliyorsunuz bizim ekibin motorlarını ödünç çalmıyordum. O yüzden dedim ki delilik yapayım. Amaçsız Ali'nin motoruyla hiç video çekmedim. İlk defa kullanıyorum. Bir videosunu çekeyim. Kanka benzin Ali'nin de, o yüzden açık bıraktım. Ali bizim eve gelmişti. İşim var, bir yere gidip geleceğim dedi. Motoru bizde bıraktı, bizim garajda. Ben dedim ki fırsat bu fırsat, aldım motorunu, sizin için video çektim. Instagram'a paylaştım story olarak. Bir sürü mesaj geldi, işte video geliyor galiba o falan, bununla video gelsin tarzında bir sürü mesaj aldım. Üşenmezsem şuralara atarım bütün mesajları. Dediğim gibi çok pis, insan bunu yıkar ya. Şimdi utandım. Şimdi Bostanlı tarafına gazlayacağız Samet'le beraber. Kendisini kınıyoruz. R25'in var, kaplama yapmışsın o biçim ama motorunu temiz bakmıyorsun. Neyse hadi gazlayalım kanka. Gel R25 deler tokatlayayım seni.
Kalkabilirsen gazla. Ben de kalk hadi.
Tamam.
Kalk hadi.
Hadi.
Hadi yürü.
Ayağa mı kalkacağım?
Hayır yürü.
Yürüyeyim mi?
Hadi.
Hadi.
Ben geliyorum arkandan.
Tamam kanka. Yetişemezsin ki. <laughs> Uzun zamandır da R25'te hiç video çekmemiştim. O yüzden böyle tuhaf geldi. Benim motordan bir tık daha böyle eğiliyorsun falan ya. Ama çok da böyle agresif bir eğilme olmadığı için çok rahat yani R25'te. Özlemişim R25 kullanmayı. Kaplama yapmışsın etmişsin, insan bir şuna bir egzoz takar değil mi? Yani o kadar mı paran yok diyeceğim ama kaplama kim bilir kaç para. Bilmiyorum şu an kaç para verdiğini buna ama değişik bir tasarım olmuş. Pek fazla beğenmedim. Siz de beğenip beğenmediğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ali'nin böyle yüzüne yüzüne işte beğenmişler ya da beğenmemişler diye yapıştırırım ben bunu. Mesaj olarak atarım, bak kardeşim senin kaplamanı beğenmiyorlar ya da beğeniyorlar, bak gördün mü? Ya şöyle, TR'de tek bir tasarım olarak güzel. Hiç kimse de yok bildiğim kadarıyla. Yani niye yapsın ki zaten böyle bir şeyi, daha güzel şeyler varken diye bir diss atalım kendisine. Zevkine sıçayım dermiş gibi bir konuşma yapayım burada. Evet. Samet gelemedi. R25 deler demiştim. Nerede kaldı hiç bilmiyorum. Kırmızıda falan duruyor olabilir. Çünkü burada kırmızı yanıyor. Orada da büyük ihtimalle yanıyordur. Neyse, dediğim gibi bir egzoz taksaydın çok efsane olabilirdi yani motor. Daha böyle ilgi çekici, daha böyle cafcaflı bir görünüm kazanırdı. Hem ses olarak hem görüntü olarak. Güzel bir böyle Tiger egzoz tarzında ya da akrapovic egzoz tarzında bir egzoz takılabilirdi. Şimdi Samet'i bekleyeceğim galiba, değil mi? Evet, Samet'i bekleyeceğim. Çok fazla trafik var. O bayağı var hem de. Şuraya bakıyorum da köprü taraflarında falan bayağı var. Samet'i beklemeye gerek kalmadı. R6 ile yetişti bize.
Sırf yavaş gittiğim için yetişti zaten. Hop, kapı açma aman ha. Aa, ters mi oturuyordu lan o çocuk? O debriyajını da geride kavruyor. Kendine göre ayarlamış. O yüzden bir manevra yapayım dedim, beceremedim. Aşırı derecede trafik var. Ama biz tabii motorcu olduğumuz için aralardan fıt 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 geçeriz yavaş yavaş. Kendi motorumun ayaklığı biliyorsunuz ki kırıldı. Yani ayak basamağı kırıldı. Eren sağ olsun teker yapacağım işte artistik yapacağım diye ayak basamağımı kırmıştı. O yüzden kendi motorumla ayak basamağı alana kadar video gelmeyecek. Çünkü kullanamıyorum abi, yani motorun bir yerine ayağımı koyamayacağım yani. Takoz olduğu için ayağımı şuraya buraya falan böyle sabitliyorum. Anca o şekilde gidebiliyorum. Aksi takdirde sürekli böyle ayağımı havada tutmak zorunda kalıyorum. Bir süre sonra da ağrı biniyor. O yüzden doğru düzgün motorumu kullanamıyorum. Buradan tekrardan Erhan'a sesleniyorum. Kardeşim bana ayak basamağı al artık. Motorumu sürebileyim. Instagram'dan Erhan'ı takip eden arkadaşlar Instagram'dan mesaj atsınlar Erhan'a. Desinler ki abi şu Çapın abiye bir ayak basamağı al artık falan tarzında konuşsun. O niye burada böyle trafik var? Kanka bu ne? Polis var. Şu an benim polislik hiçbir sıkıntım yok. Orijinal egzozum var. Tasarımda kırmızı olduğu için ruhsatta kırmızı renk zaten. Onda da bir sıkıntı yok. Ondan sonra bir yazarsa ayna niye kapalı falan filan diye yazar. O da şimdi aralardan geçtiğim için. Gerçi ayna kullanmayı bilmiyorum. O yüzden açmıyorum doğruyu söylemek gerekirse. Efendim kanka?
Nasıl gireceğiz?
Salaktan sola girelim kanka. Oradan basıp geçeriz. Yoksa var ya burası ta şeye kadar, köprünün oraya kadar trafik var.
Ya çarparlarsa bize?
Kanka dikkatli geçeceğiz. Araba geçti biraz önce, ben gördüm.
Polis de var.
Polis asayiş oğlum, o bir şey demez.
Ya biri çarparsa bize?
Kanka biri çarparsa hakkın rahmeti yani, yapacak bir şey yok.
Ya benim manevram yok ama.
Manevra mı yok?
Direksiyon dönmüyor.
Aa doğru. Kanka döner herhalde ya. O açıyı tutturamaz mıyız?
Şu arkaya gitseydik oradan gitsek oradan ileriden çıkardık ya. Şu arkadan gidelim.
Orada da trafik var.
Orası açık yine burası amına koyayım çok da.
Burası baya kötü, gitmiyor.
Ben korkuyorum orada kaldım.
Ben şey sandım, polisi gördüm ya köşeden. Polis çevirme yapıyor falan sandım. Yol kesti sandım da değilmiş. Tamam hadi kanka önden git. Biraz enseni görelim senin.
Soldan alabilirim hani.
<laughs> Biliyorsunuz her videoda söylüyorum neredeyse bunu. Önden gitmeyi sevmiyorum ya. Böyle sürekli arkamı kontrol edip işte nerede kaldı bu, ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye kontrol etmektense arkadan giderim. Ulan çok dengem bozuldu ha. Aynayı kırmak istemiyorum. Mercedes bu. Abi açık açık yol versen. Heh, teşekkür ederim. Çok yardımcı oldun gerçekten, sağ olasın. Yani sürekli arkayı kontrol etmektense arkada kalmak daha bir hoş geliyor. Abi sen sağdan gitme ya. Trafiği daha kötü yapacaksın. Biz hadi motorcuyuz, aralardan geçiyoruz falan da sen yapma böyle şeyler ya. Sırf senin gibi düşünenler için işte akıllı arkadaşlar oradan gireyim buradan çıkayım. Ha burası boşmuş, buradan salaktan girerim. <laughs> Arka lastik kötü galiba, hiç tutmuyor. <laughs> Salaktan gidenler yüzünden bir sürü trafik oluşuyor. Bak mesela burada trafik olmanın nedeni şu sağdaki arabalar büyük ihtimalle. Buraya değil de buraya park etsen, hadi oraya izin vermezler, buraya park etsen, hadi burada da izin vermediler, buraya park et, hadi burada da sen geldiğinde araba var diyelim, oraya park et ya. Niye yolun ortasına doğru koyuyorsun ki? Burası iki şeritli ama böyle direkler falan filan koymuşlar. Ya bilmiyorum. Oğlum çok yanlıyor. Hafif gaz açıyorum. Benim motordan çok yanlıyor. Demek ki o kadar çok kötü lastiği var ha. Motorun sesi duyuyor musunuz, duymuyor musunuz bilmiyorum ama bağırıyor ama gitmiyor. Öyle bağırıyor yani. Çok az bağırıyor. Fake'ten bağırıyor. Sadece bağırıyor anasını satayım. Ses yok, görüntü yok. Sadece böyle motordan <laughs> diye böyle yüksek devir sesi geliyor, o kadar. <laughs> Ayda ne oldu? Vurdun mu? Ne yaptın? Oğlum orada yolcu mu indirdin? Ondan sonra kaza oluyor. Niye oluyor diyorsunuz. Orada yolcu indirimden ya. Ayıp ama yaptığınız gerçekten. Şu an kapı açılacakmış gibi bir his oluştu içimden. He, siz kapatıyormuşsunuz yolu. Niye kapatıyorlar? İşte trafik çok yoğun olmasın, sıkışmasın iyice diye arka tarafı sıkıştırıp bu yolu rahatlatıyorlar büyük ihtimalle. <laughs> Polis çevirmesi sandı. <laughs> İlk başta ben de öyle sandım durunca birden polisi görünce de. Gerçi benlik bir sıkıntı yok. Onun bir yazarlarsa egzozdan yazarlar. Benim hiçbir sıkıntım yok yani. Ben bugün rahatım. Rahat rahat motor kullanmak istiyorum. Kendi motorumda olsaydı korkardım. Bende de egzoz var falan filan da. Yani ben şu an rahat olduğum için sıkıntı yok. Ama şöyle, şimdi Ali motor çalındı işte şey bilmem ne ihbarında bulunursa ki bulunmaz herhalde. Daha önce motor da çalınmıştı bu arada bunun. Benim motor çalındıktan bir hafta mı iki hafta sonra mı ne bu motor da çalındı. Ama o da Ali'nin salaklığıydı. İşte kitlemeden bırakmış yolun ortasına. Ertesi gün sabah uyandığında motoru bulamamış. Motorla işte buralardan falan gezmiş hırsız. Kafasına esmiş böyle oralara buralara gitmiş. Kameradan bir ses geldi ama kapanmadı, tamam güzel. Dur Samet'e yetişelim. Ya benim motoru bir günde bulduk. Gerçi Ali'nin motoru da bir günde bulduk da ben yarım saatte buldum. Ali'nin motoru böyle bir 3-5 saatte anca bulundu. Böyle karakoldan karakola gittik işte. Karşıyaka'ya doğru giderken görülmüş. Bize mesaj attılar Instagram'dan falan. Oraya gittik, işte motoru bulamadık. Buradaki polislerle konuştuk. Sonra geri gittik işte ihbarı, yani motor çalınan yere yakın olan polis karakoluna. Orada tekrardan ihbara söyledik işte motorla geziyorlar ediyorlar diye.
Böyle durumlarda tabii takip cihazı çok önemli. Motoru parçalamak için değil, ihtiyaç olarak kullanmış yani çalan hırsız. Ama takip cihazı falan olsaydı takip ederdin, ha bak burada şerefsiz diye öyle <laughs> artçı olarak bir kişi telefona baksa, ben de ne bileyim işte motoru sürsem beraber motorun yerine böyle konumla bulmuş gibi bir şey olacaktık. Ama işte yoktu maalesef. O yüzden biraz zorla bulduk. Daha doğrusu terk edilmiş şekilde bulduk. Yani benzini, aküsü falan bitmiş motorun. Ondan sonra bulduk motoru. Terk etmiş yani anlayacağınız. Yenge bas gaza. Instagram'da story'e cevabınız işte top speed yapsana falan filan dediniz. Benzini çok az olduğu için top speed yapamayacağım. Benzin almak istemiyorum. Yani ödünç çalmışım sonuçta. Yani niye benzin alayım ki? Haksız mıyım yani? O kadar ödünç çaldım yani gezmek için. Bir de üstüne benzin mi koyacağım? Benzinliğe mi gireceksin? Ha doğru. Samet'in benzini bitiyor ama ben koymayacağım. Gittiği yere kadar gitsin. Bunu çalan hırsız nasıl yaptıysa benzin bittiği yerde bırakacağım. Ali'ye söyleyeceğim, motorum burada kardeşim al diyeceğim. Şöyle bir motoru da inceleyelim. Yorumlara yazacaksınız güzel mi değil mi diye de. Temelli motoru inceleyelim şöyle. Şurada bir tane ejderha var. Buraya zaten kopyala yapıştır yapıp tersine buraya yapıştırmış. Yani biraz kolaya kaçmış. Burada ejderin ağzı mı var? Yani ağzı gibi bir şey yapmış galiba. Burada da alev püskürtüyor çamurluk tarafına. Bu güzel olmuş. Şuraya da bir alevli tarzında bir şey yapsaymış güzel olurmuş. Onun haricinde bu tarafta da her yerde de ejder var oğlum. İnsan bir tane yapar bir yere. Burada alevini yapar, ne bileyim başka bir şey yapar. Aynı şekilde hadi burada da ejder olsun. Burada kuyruğu var mesela ejderin, böyle komple bir ejder böyle. Bak burada da sırtı var. Üf, efsane olmuş. Bak burası güzel olmuş. Ejderha burada geliyor kuyruğu böyle. Burada sırtı var. Burada ejderhanın kafası var. Burada tekrardan ejderhanın kafası var. <laughs> Aynı şekilde burada da ejderhanın kafası, burada da ejderha. Böyle değişik bir tasarım olmuş. Yani beğendiniz mi beğenmediniz mi bilmiyorum. Gerçi şu an temizliği bayağı tozlu, böyle çamurlu bir motor. O yüzden çok böyle parlamıyor. Temiz olsa belki daha güzel göze hitap eder, böyle daha güzel gözükür bilmiyorum ama. Yani onun haricinde tasarım olarak güzel yani. Çok da şey değil. Biraz anime tarzına kaçıyor gibi ama değil. Evet şimdi Samet de geldi. Gazlamaya devam.
2.99 yaptım.
2.99 mu?
Bununla.
Hı hı.
Depoyu 2.99'a fullledim. 299 lira.
<laughs> 2.99 yaptım diyor. Ben diyorum ne diyor bu? Ay, nereye yapıyor R6 ile 2.99? 2.99 TL. Vay be. Kaç paraydı bir litre bakmadım ama. Galiba zam gelecek. Bazı yerlerde sıra var. Bilmiyorum neden olduğunu. Genellikle zam geleceği zamanlar lastik çok kötü. O yüzden viraj yapamayacağım. Genellikle zam geldiği zamanlar böyle benzinliklerde çok fazla sıra oluyor.
Onun haricinde fazla olmuyor. Tek tük alan var zaten. Galiba gelecek, bilmiyorum tam olarak. Neyse. Aa, yarış arabası. Ben bunu niye görmedim? Gerçi yarış arabası değil, spor arabası. Yarış arabası ne alaka? <laughs> Ya ben R25'te geçerim. Bu ne? Mazda mı bu? Aynen Mazda. Bu gitmez ki. Bu sadece üstü açık kabrio. Bu kadar. Ama bir cacık değil yani. Güç yoktur onda. Daha çok böyle keyif için sürülebilecek yazın bir araç yapmışlar. Tek kapılı. Çok böyle güçlü olduğunu sanmıyorum. Şimdi yazarsınız yorumlara, aa öyle deme ya falan, bu araba çok güçlü bilmem ne. Fazla bilmediğimden görünüşe göre ön yargıda bulundum ben. Artık doğrusunu yorumlarda belirtirsiniz. Karşıyaka taraflarına geldik. Şimdi Bostanlı sahiline doğru gazlayacaktık zaten. Niye bu tarafa doğru gazlıyoruz son zamanlarda, hep İnciraltı falan yapıyordunuz falan diye yorumlarda belirteceksiniz ama İnciraltı'na artık pek fazla gitmiyoruz. Bornova tarafında oturduğumuz için daha çok böyle Bostanlı yakın bize. Hemen bak mesela 5 dakikada geldik. Benzinliğe girmesek 5 dakikada gelmiş olacaktık yani. Hadi bir de trafiğe ekle, 10 dakikada geldin de. Hemen gelebiliyoruz işte sahilde biraz işte ne bileyim bir şeyler içip bir şeyler yiyoruz. Biraz sohbet muhabbet yapıp eve geri dönüyoruz. Genellikle gün batımı tarafına gidiyoruz. Gelen arkadaşlar varsa oralara belki bizi görme şansı da bulur. Haftanın 1-2 günü bazen orada oluyoruz. Bazen gitmiyoruz ama çoğunlukla orada oluyoruz, öyle söyleyeyim. Bizi görmek isteyenler Bostanlı sahilinde görebilir. Zaten motorlara bakın. Motorcu topluluğu varsa böyle en az 2-3 tane. Belki biz varızdır yani içlerinde. <laughs> Bir kontrol edin derim. Umarım benzin bitmez. Bayağıdır yanıp sönüyor çünkü aldığımdan beri yanıp sönüyor. Umarım bitmez. Ya bitse de dediğim gibi aynı şekilde Ali'ye söylerim, kardeşim yolda kaldım. Benzin al gel derim. Konumunu atarım mis gibi. Gelirse gelir, gelmez giderim güzel bir yere. Bırakır evime dönerim. Sonra işte benim motorla gelip alır geri döneriz. Ne oldu kanka?
Kadının kuyruğu sıkışmış, gördün mü?
Kadının kuyruğu mu sıkışmış? Nerede?
Görmedin mi?
Hayır. Kadının kuyruğu nereye sıkışmış? Kadının kuyruğu ne? Kadının kuyruğu mu var? Kadının kuyruğu sıkışmış. Eteğin bir parçası kapıya falan sıkışmıştır oğlum. O normal oluyor bazen. Denk geliyor bana da kuyruk ne? Yani kuyruk, kuyruk. Değişik. Kanka nerelere bakıyorsun sen, hayret bir şey ya. <laughs> Nereden gördün acaba? Çok merak ediyorum. Neyse belki kamerama yakalanmıştır. Video editlerken bakarım. Yoksa artık yapacak bir şey yok. Siz de izlerken denk gelirsiniz. Dikkatli bakın bakalım orada mı? <laughs> Ben dikkatli bir şekilde bakarım çünkü edit yaparken. Siz de bir bakın bakayım orada mı? Kanka ben anlamadım şimdi. Kadının kuyruğu var, sıkışmış mı?
Kanka videoda görürsün.
Büyük ihtimalle videoda görürüm zaten de. Yani ne bileyim tuhafıma gitti. Kadının kuyruğu sıkışmış. <laughs> Ya ulan var ya.
Kanka artık gir aralardan maralardan, sıkıldım ya. Motor fan açtı fan. R25'e ben zamanında zorla fan açtırırdım. Bu 2 dakikada açtı anasını satayım. Havalar ısındı ya. O yüzden bayağı güzel oldu havaların ısınması. Şimdi ekipman konusuna geleceğim. Yorumlarımda bir ton yazıyorlar. Ekipman giymiyorsun, kötü örnek oluyorsun falan filan diye. Ben her zaman derim, dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın diye. Ben çırılçıplak motor kullansam siz de mi kullanacaksınız? Öyle bir mantık mı var? Böyle bir mantık varsa zaten <laughs> sizde bir problem var, bende değil. <laughs> Detone oldum. Bir de böyle gıcık kaptı, bir şey oldu, değişik bir şey. Neyse. Şu Samet'e bir yetişelim ya. Kalp attı ona. Ben de yarım kalp attım. <laughs> Belki Ali sanmıştır o yüzden. <laughs> Kalp attı bana çocuk. Çocuk bana kalp attı ya. Güp güp dedi. <laughs> Kanka. Çocuk bana kalp attı böyle. Gördün mü?
Nerede?
Arkada. Tanıdı herhalde motoru. Amaçsız Ali diye böyle böyle yaptı bana.
Görmedim.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Ayıp be, ayıp ayıp. R25 var altımda. <laughs> Evet, Karşıyaka'nın meşhur ışıkları, viraj sonrası ışık var anasını satayım. Hiç de tabela yok ya, ışık var dikkat et diye. Bu nedir ya? Çok tehlikeli abi. Bayağı tehlikeli. Yani bilmeyen birisi olsam, bu şekilde hızlı gitsem o virajda da hızlı gitmeye devam ederim. Belki o transite falan güm diye arkadan gömerdim yani. Devam et kanka. Yani çok tehlikeli. Hele hele ilk baştaki ışıklar var ya, deli ediyor beni. Tam viraja dönüyorsun. Hatta virajın tam ortasında neredeyse. Virajı daha tamamlamadan kırmızı ışığa denk geliyorsun. Bu kadar da olmaz ki arkadaş ya. Doğru değil mi yani? Yani ne bileyim, az daha ileri yap. Bir sonra gir gir. Gir gir. Ha. Gir. Ha bura değil lan. Bura değil oğlum. Ne yapacağız? Karşıya mı geçeceğiz vapurla? Ha devam et, devam et. Evet. Ben motor sesi yapayım mı? Vites düşürdüm. Bir daha düşürdüm. Duymuyorsanız diye yapıyorum yani. Hani duymuyorsunuz ya motor sesini genellikle. <laughs> Evet, buradan karşıya geçeceğiz şimdi. Hemen şuradan salaktan bir manevramızı yapalım.
Vın vın vın. Yeşil yandığında basar geçeriz. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video kısa mı oldu bilmiyorum ama kameranın şarjı %50'lerdeydi. Samet işten geldi, dedi kanka hadi video çekmeye çıkalım, beni eve çıkartma dedi. Ben de o yüzden şarjı yarıda bırakıp da geldim. Her zamanki yere gidelim kanka işte. O yüzden kameranın şarjı bitebilir. Geriye çekmek isterdim. Bir bakarım şarjı ne kadar. Eğer yarısı kadar falan gittiyse geri kalanını da çekerim. Bitmek üzere ise... Dayı ne yapıyorsun? Bitmek üzere ise suç bendeydi galiba, anlamadım. İdrak edemedim tam da. Neyse. Artık geçme, geçme. <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Orası niye kapalı? Kanka burada kaldırımdan gidince şey oluyor ya. Buradan inecektim de yüksekmiş biraz, altı sürtmeyelim. Aynen, ben de buralarda bir yerde ineyim. Kendinize iyi bakın. Aa, ikinci viteste kalkıyorum. Hoşça kalın. İşte genellikle buralarda falan takılıyoruz. Bye bye. Şöyle gitsek böyle şuradan lup diye atlayalım mı? Bence atlarız, bir şey olmaz.